Altın madenciliği ile ilgili bir pilot il olduğunu düşünüyoruz. Uşak'ta 98 yılından itibaren şehrimizde sondajlar başladı. Bunu Kışladağ ön plana getirdi ve oraya Kışladağ'a bir maden yaptılar. Şimdi de büyük bir toz ve zorlu bir alan. Ama gelecekle ilgili konuşmak gerekiyorsa Uşak'ta Anıt Ağaç civarında derin madencilik yapmak için ÇED raporunu hazırlayan SOYAP isimli bir firma altın ve değerli diğer minerallerin çıkarılması ile ilgili derin tip, tünel tipi bir madencilik yapacak. Şimdi altın değerli, ekonomik değeri yüksek, doğrudur. Fakat bizim için en önemli konulardan biri şehrimizdeki insanların yaşamı için zorunlu ve gerekli olan içme suyu. SOYAP'ın madencilik faaliyeti yürüteceği alan Murat Dağı'nın üzerinde.
Bahadır Köyü.
Anıt Ağaç Bahadır Köyü civarında. Şimdi oraya baktığınızda ya bizim işte Çokran'dan şu kadar kilometre uzakta, oradan şu kadar metre uzakta deme şansınız var. Fakat arkadaşlar en önemli konu bizim içme suyumuzun nereden girdiğini, nereden çıktığını bilmiyoruz. Murat Dağı'nın yukarısından herhangi bir noktasından bir damla su giriyor, topraktan süzülüyor, kilometrelerce yer yol alıp Çokran mağarasından çıkıyor. Çokran mağarasından eskiden 12 milyon metreküp su çıkardı, şimdi 6 milyon metreküp çıkıyor. Damarları değişti, azaldı. Herhangi bir yerde yanlış bir hareketle Çokran mağarasına gelen suların kesilme ihtimali var. Madencilik faaliyetleriyle kirletilmesi ihtimali var. Ama zaten Murat Dağı'nın üstü altından değerlidir kelimesi laf olsun diye söylenmiş bir şey değildir. Murat Dağı'nın her yeri yeşillikleriyle, endemik bitkileriyle önemli. Yani şairin deyimiyle bin pınarı var Murat Dağı'nın. Bin farklı noktadan su çıktığını söylüyor şair. Gezmiş onları.
Efendim bir de SOYAP Madenciliği maden aradığı bölgede Gökkaya Barajı Uşak'ın sorununu çözecek baraj yapılması gündemde. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi Uşak ilinin suyla ilgili çok sıkıntılar olduğunu bir fiil yaşıyoruz. Bu yıl Temmuz ayından günümüze kadar içme suyunu kesintili olarak, kullanma suyunu kesintili olarak almıştık.
O yüzden dolayı şehrimizde içme ve kullanma suyu yetersizliği sebebiyle ilave tedbirler çalışıldı. Burada Gökkaya Barajı'nın Murat Dağı eteklerinde yapılması öngörülmüştü. Tabii ki yapıldığı yerde değil, bir de beslenme alanı var. Murat Dağı'nın zirvesinden doğup gelen pınarlar, kaynaklar, dereler, kuru dereler Gökkaya Barajı'na gelip dolduracak. Geldiği alanın etrafına baktığınızda, koruma alanına baktığınızda Soyap Madenciliğin bizim içme suyumuzu, gelecek içme suyumuzu tedbir amaçlı yaptığımız, belki de sık sık kullanacağımız içme suyu bölgesinin içerisine ağır metalleri, kükürtleri doldurma ihtimali var. Madencilik içme suyunun olduğu yerde yapılamaz, yapılmamalıdır diyeyim. Çok konuşacak şeyler var. Belgeleri okuduktan sonra daha uzun uzadıya gelecek bir zamanda bunu net bir şekilde anlatırız diye düşünüyorum.